Arkadaş ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ya kendimi gözümsetmeye çalıştım ama bir türlü olmadı. Ben de video girişimi yapamadım. 30. saniye geldik, oradan yapıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte What's My Value sayfasındayız arkadaşlar. Herkesin çok rahat oynayabileceği bir uygulama. Ya benim değerim ne yazın. Orada What's My Value çıkıyor zaten. Burada What's My Value sayfasındayız. Süper Lig'den yapacağız. Ondan sonra farklı şeylerde de deneyebiliriz. Süper Lig'den kolay ve zoru deneyeceğiz. Yani ben Süper Lig'den kolayda 100 yapmış adamım. Yani yine gelir mi bilmiyorum ama çok fazla gelmeye de bilir. Gedson Fernandes. Şimdi Ahmet Musa'nın değeri 4 milyonmuş. Gedson Fernandes'in değeri 4 milyondan fazla mıdır düşük müdür diyor. Bence kesinlikle fazladır. Aynen 6,5 milyon. Uğur Çiftçi bence azdır. Uğur Çiftçi 6,5 milyon olamaz. Skubic bence daha azdır. Çünkü Skubic çok iyi performans gösteriyor kendi takımında ama çok yaşlı. 1,5 milyon. Aynen. Güzel. Bence Pelkas 5 milyon vardır. İyi oyuncu. Aynen. Güzel. Güzel bir oyuncu. Morutan ya 4 milyon 200 bin falandır. 300 bin tamam, güzel. 5 milyon da yoktur. Pohjanpalo tabii ki de o kadar değildir. Morutan kadar değildir yani. Daniel Aleksic bence daha azdır. 2.400 bildik. Benziye yoktur o kadar. 1.900 bildik, rahat bildik. Mehdi Bucema yoktur o kadar. 1,5 milyon aynen. Ama iyi performans gösteriyor ha. Boey 4 milyon. Heh, aynen. Boey 4 milyon hayırdır ya. Var, right. Ya, tanımadığım bir oyuncu. Yeni gelmiş galiba ama 4 milyon kadar da değildir. 1,5 milyon. O da tamam, iyi. Burak Kapacak değildir ya. 100 falan herhalde. Aynen aynen. Ben bunların değerlerini ezberledim. Kafada duruyor. Novak bence 1.300 falan. Aynen. İyi bildik. Fatih Kuruçuk mu? Fazladır ya. Aynen aynen. 1.300 az çünkü.
Alparslan Öztürk mü? Yoktur ya. İşte bu be. <laughs> İşte bu. Ve Deniz Türüç 4 milyon vardır Deniz Türüç. Aa, 2600 mü? Bayağı düşmüş değeri. Mihalat yoktur ya. Aynen 1.600. Çok iyi. Mihalat da iyi oynuyor. Nasser Tatli 4 milyon. 3,5 milyon. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. El Kaabi, bak El Kaabi'nin değerinin bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. Ama sonradan öğrendim. Çok benim değerimle oynayınca. El Kaabi'nin değeri 5 milyon arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bende yalan yok. El Kaabi'nin değeri 5 milyon. Hiç tanımadığım bir oyuncuydu. Ve adam demek ki çok iyi oynuyor kendi takımında da 5 milyon kadar değeri var. Kim Min-jae 10 milyon. 11 aynen. İyi, iyi oyuncu yani. Kim Min-jae. Günay Güvenç 2,5 falandır. 2,8 iyi. Giannini 5,500. Aynen. İyi gidiyoruz. 19'u da geçtik. En fazla yaptığımız skoru. Aslında bu telefonda yaptığımız en fazla skor. Yoksa ben bilgisayarda yapmıştım yüzü. Campanharo yok. Dur. İyi gidiyoruz ha. Böyle bir 50 gelir mi? Borja. Bence fazladır. İşte bu. 3 milyon. Ozan Tufan 10 milyon. 6,5 mu? O kadar düştü mü? Lan 10 milyon diyor Ozan. Ana lan Ozan'ın değeri bu kadar mı düştü? Amir Mehmedi tabi düşüktür de yani çok fazla düşmüş. Poco fazladır ya. İşte bu. Amar Rahmanovic 2 milyon vardır bence. 2,5. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Omar Elefdelevi aga bu adam Galatasaray'a yeni geldiğinde 5 milyon falandı. Ondan sonra çocuğu yüzünden 13 ay oynayamadı. Gözük hala kötü. 1.300'e kadar değeri düştü ya şu herifin. İnanamayacağım ya. Patrick Van Aanholt tabii daha fazla. Enner Valencia. Çok zor bir soru aslında bu. Niye? Çünkü Valencia. Şimdi Valencia çok iyi performans gösteriyor ama. Ya yoktur ya. İşte bu be. Oğlum 2900 mü? Valencia'dan 4 gibi beklerdim ben. Pinares tabii ki de daha düşük. 2 milyon iyi. Gavranovic yok. O kadar yok. Gavranovic.
Tamamdır. Beyler şimdi biraz zoru deneyelim. Zoru da bir deneyelim. Bir bakalım bakalım zorda neler varmış. Şimdi bastık zora. Tıkladık oyunu başlata. Şimdi Mehdi Boudjema. Boudjema'nın değeri 1,5 milyon. Onu söyleyeyim, tamam. Şimdi bak değişmedi de var burada. Değişmedi ne oluyor? Çünkü ne oluyor? Şimdi Mehdi Boudjema'nın değeri 1,5 milyon ya. Domagoj Vida'nın da değeri 1,5 milyonsa değişmediye basacağız. Anladınız herhalde. Bence Vida daha fazla. 2 dörtlük. Evet. İshak Satki bence daha düşük. 1-200. Güzel. İyi gidiyoruz. He. Raşit Gezal tabii daha fazla. 8,5 milyon. Zaça Bey daha düşük. 4 milyon. Serdar Dursun düşük. 2.700. Saint Louis daha az. Aynen 2500. Çok iyi gidiyoruz oğlum. Burada bile çok iyi gidiyoruz. Polyan Palo yani 100 bincik değerle daha fazla. <laughs> Evet. Her şeyi ezberlemişim ya. İbrahim Şeyh hayatta o kadar yoktur. Ersin Destanoğlu tabii daha fazla. 10 milyon. Ömer Ali Şahiner 10 milyonmuş. <laughs> Öyle şey olmasının imkanı yok. Puşa tabii daha fazla. Trabzon'un oyuncusu. Bünyamin Balcı daha fazladır bence. Evet. Çünkü genç oyuncu yeni nesil oyunculardan. Hatta belki yıldız olabilecek bir oyuncu potansiyeli var. Muriç daha fazla. 200. Çok iyi gidiyoruz lan. Lan burada bile. Oğlum. Değişmedi hiç gelmedi ha. Bak. Gomis. Vay be. 1 milyon reisin değeri. 1 milyona kadar düştü. Okako tabii ki de daha fazla. Erdoğan hayatta o kadar yoktur. Oğuzhan Özyakup bence aynı olabilir. Ama düşük diyeceğim ben. İşte bu be. Uğurcan tabii daha fazla. Ta6 Gerteş tabii ki de daha az. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Doğukan Sinik tabii daha fazla. 3-300. Flavio daha azdır bence. 200 milyon. Of of of. Çok iyi gidiyoruz. Poco düşüktü.
Oğlum. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. Burada bile coşturduk. Mabil. Düşüktür be. İşte bu be. <laughs> Gradel 3 milyon. Aynen. Ravi Tagir o kadar yok. Müthiş gidiyoruz ya. Sokol çıkar eşi. Hayatta o kadar yoktur bence. Efecan daha fazla tabii ki de. Oğlum 31 yaptık şimdiden lan. Alintoşa hayatta yoktur o kadar. Maksim 3,5 milyon zaten. Deniz Türüç 2,5 milyon falandı galiba. Ha, 2.600 işte. Aynen. Kimi J tabii ki de daha fazla. Oğlum burada bile çok iyi gidiyoruz lan. Şuna bak. Recep, Recep Niyaz, Necep. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ya. Bir de bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Bye.